Hayat nasıl gidiyor abla?
Hayat güzel, Allah'a şükür.
Çarşı pazar nasıl çarşı pazar?
İyi yani.
İyi mi fiyatlar?
Ya, fena değil yani. Biraz pahalı, biraz pahalı ama iyi.
Fena değil. Şikayet eden çok, yani yüksek diye fiyatları.
Yüksek ama yani maaşlar da biraz daha yükseldi öyle.
Maaşlar da yükseldi.
Evet.
Aynı oranda mı yükseldi maaşlarla fiyatlar?
Maaşlar, fiyatlar aynı onda.
Yani alım gücü arttı mı azaldı mı?
Alım gücü biraz art şey azaldı, azaldı.
Azaldı mı? Biraz biraz azaldı.
Evet, evet.
Nedir bunun sebebi, bu ekonomik sıkıntıların sebebi?
Ya ekonomik <laughs> sıkıntıların sebebi
Nedir sebebi sizce?
e, hayat şartları diyelim.
İşte hayat şartları neden öyle o hale geliyor işte?
<laughs> O kadar.
<laughs> Kimdir sebebi, sorumlusu kimdir? Deprem mi, pandemi mi, dış güçler mi, hükümet mi? Kim?
Bence dış güçler.
Dış güçler.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Bu nasıl?
Elhamdülillah. Sizler iyiyiz.
İyi misin? İşte budur ya. Şöyle bir konuşacak bir adam çıksın karşımıza.
Buyurun.
Hiç kimse konuşmuyor abi. Niye konuşmuyor bu millet?
Buyurun. Bilmiyorum.
Neden konuşmuyorlar?
Bilemiyorum. Herkesin kendi sorunu. Bilmiyorum.
Sen konuş abi. Bırakacaksın mı onu elinden?
Neyi konuşalım? Neyi konuşalım?
Hayatı konuşacağız abi.
Hayat gayet güzel elhamdülillah.
Gayet güzel. Ne güzel işte.
Evet.
Anlat işte bu güzellikleri bize.
Neyi anlatayım? Siz neyi öğrenmek istiyorsunuz?
Abi ekonomik durumlar nasıl? Çarşı pazar nasıl? Fiyatlar mesela alışveriş mi yaptınız?
Evet. Evet.
Ee, nedir fiyatlar nasıldı? Hoşunuza gitti mi fiyatlar?
Gitti.
İyi miydi ya fiyatlar?
İyiydi.
Ne aldınız sorması ayıptır.
İyi, çok güzel. Çok güzel. Zeytin aldım.
Zeytin aldınız kilo üç yüz elli lira.
üç yüz elli lira. Evet.
Evet. Ben de çarşının içine girdim geçen gün. En yükseğini söylüyorum tabii. Düşükleri de var da en yükseği beş yüz yirmi liraydı.
Evet.
Değil mi?
Herkesin bütçesine göre var.
Bütçesine göre.
Evet.
Değil mi? İyi midir yani bu fiyatlar?
İyidir.
Yani siz o zaman bir geçim sıkıntısı yaşamıyorsunuz. İyi dediğinize göre.
Elhamdülillah. Siz ne öğrenmek istiyorsunuz?
Ben bir şey öğrenmek istemiyorum. Karşılıklı.
Hayır, bir şey öğrenmek istiyorsunuz. Siz bunları soruyorsunuz.
Efendim ben bir şey öğrenmek istemiyorum.
Yani.
Karşılıklı konuşuyoruz.
Hayır, sizin amacınız ne? Ne öğrenmek istiyorsun kardeşim, onu söyle.
Benim bir amacım yok beyefendi.
Sen bir amacın olmasa burada olmazsın zaten kardeşim.
Para kazanmak efendim benim amacım.
He?
Para kazanmak benim amacım.
Tamam, tamam o zaman kolay gelsin kardeşim.
E tamam. E ne güzel konuş.
Hay hay hayat gayet güzel.
Hayat gayet güzel. Bir sıkıntı yok mu? Bu şikayet edenler niye ediyorlar bunlar?
Yok, elhamdülillah.
Nankör mü bunlar? He? Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Süper.
Abi çarşı pazar nasıl abi?
Ne diyeyim şimdi? Bombok.
He?
Bombok.
Niye abi gayet güzel dedi fiyatlar. Senin amacın ne dedi, bu mikrofonu bu millete niye tutuyorsun dedi. Amacın ne dedi.
Ya
Her şey gayet, fiyatlar da gayet güzel dedi.
insanoğlu.
He?
İnsanoğlu.
İşte sana göre kötü, ona göre iyi. Ben arada kalıyorum abi. Bak ben arada kalıyorum. Acaba gerçekten fiyatlar iyi mi kötü mü? Onu öğrenmeye çalışıyorum abi.
Ya ben buna nasıl bir cevap vereyim biliyor musun? Şimdi inancımız bize oku diye başlıyor.
Değil mi?
Okumuyoruz.
Okumuyoruz.
Ee, milli marşımız korkma diye başlıyor.
Korkuyoruz.
Korkuyoruz. Söylenecek başka da bir şey yok. Bu kadar basit.
Ne diyor e, efendim o gen, çocukların okuduğu şey vardı ya. Kaldırdılar ya, andımız vardı ya, orada ne diyordu? Küçüklerime sevgi, büyüklerime saygı diyordu. O da mı kalktı?
Yani insanlar bunları anlayabilmesi için e, kafaları birazcık, birazcık e, büyüklerine, üstadlara e, saygı duyup onların hayatını okumak, ilimlerini almak. Müs- Müslümanım diyor, adam mimar, Mimar Sinan'ı bilmiyor.
Araştırmak.
Ben diyor felsefeciyim diyor, Mevlana'yı bilmiyor. E şimdi yani e, uzun lafın kısası, inancını bilmiyorsan e, sen ne desen boş, ancak böyle çıkarsın şükürler olsun.
Konfüçyüs'ü bilmiyor.
Tamam şükret de niye şükrediyorsun?
Peki abi şimdi sen e, iyi olmadığını söyledin başta. Sence bunun sebepleri ne abi?
Okuyamadığımız için. Her, her şey cahillik.
Yani bu yani bu sıkıntıların sebebi ne?
Cahillik.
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 Bu ekonomik mesela diyelim enflasyonun bu kadar yüksek olmasının sebebi nedir?
Cahillik. Neden cahillik?
Hı.
Bugün Almanya'da elektriğe sıfır nokta sıfır beş sent zam yapılıyor. Bütün millet diyor ki arkadaş sen ne yapıyorsun?
Sorguluyor.
Sen ne yapıyorsun ya?
Hı.
Adamlar okuyor, araştırıyor. E sen niye okumuyorsun? Okumadığın için de var, sorgulamıyorsun.
Sorgulamıyorsun.
Sorgulamadığın için de her şey güzel. Süt liman.
Çözüm ne peki abi?
Okumak.
Okumak
Okumak. Güzel bir nesil yetiştirmek. Kafası çalışan insanları yetiştirmek. Bu kadar basit. Yani çok irdelemeye gerek yok. Önce kendine dönecek. Kendi milletini, buradaki ilmi. Tamam sen Osmanlı'yı seviyorsun, onu savunuyorsun ama sen Osmanlı'nın nesini savunuyorsun? Ya Allah, Bismillah. Tamam da Osmanlı bir Türk dünyası, bir ilim deryası. Sen bu ilmi niye almıyorsun ya? Bunu niye al, şey, insanlara aşılamıyorsun? Bunu aşılamadığı sürece altta kalanın canı çıksın demekten başka söylenecek hiçbir şey yok.
diyorsun.
O kadar.
Pek teşekkür ediyorum. Silahlayalım mı abi?
Konu ne ama?
Konu senin hayatın, sizin hayatınız.
Bizim hayatta <laughs> aynı şey.
Hayatımız kaymış zaten bizim.
Niye abla?
E, niye mi?
Problem mi var?
E, yok, yok. Nerede problem olsun?
Ne bileyim deminden beri konuşuyorum, bir problem yok diyenler.
Problem olur mu yani bizim
Benim
Ya ya.
memleketimiz?
de kafa karışıyor şimdi abla ya.
Günlük güneşlik çok şükür bak.
He?
Haklısınız. Az önce onu...
Çarşı pazar fiyatlar nasıl?
Gü- güneşimiz var ama diğer şeyler sıfır.
Ya
E tamam da gayet iyi dedi biraz önce bir vatandaş.
iyi diyenlerin tuzu kuru herhalde onların. Ya da
Senin senin
Rüşvet yiyor iyi diyelim.
ya da benim
tuzun yaş mı abi?
He.
tuzum normal ya.
Normal.
İlla hep ekonomide şart değil.
Tabii ki.
İşte ekonomide şart değil.
Tabii ki.
Geçinip gidiyoruz çok şükür.
Tamam, güzel.
Ama şu bugünkü bile olaylar ne oluyor orada? Bir İSKİ'nin bütün şeyle. Bir tane yönetici bile kalmadı şeyde belediyede. Ne olacak? Bu hizmeti kim verecek?
Bir şey mi yapmışlardır acaba? Alıyorlar ya bunları.
Yok
He?
Tabii
canım ya o.
He?
yapmamış olur mu?
<laughs> Ya sen dalga geçer gibi
He? Ateş olmadan
He.
konuşma.
yerden duman çıkmaz diyorlar.
Göz, göz,
Yok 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 yok.
He?
gözünün üstünde
Bir
Kurt kurt
kaşın var demişler.
haksızlık mı var?
kurt kuzu hikayesini bilmeyen yoktur.
Ha.
Evet.
Mesele o. Kurt kuzu istediğin bahaneyi bul, senin kaşının üstünde, gözünün üstünde kaş.
Ama mutlaka bir şeyler yapmışlardır diyor bazı vatandaşlar.
Hayır, hayır.
Aha yapmış.
Hiç o diyenler var ya tamamen
He?
Ben siz burada kaç zamandır yapıyorsunuz ama hiçbir yerde görmedim bir şeyinizi.
Kalpleri kör, kalpleri. Yok bunlar biz bize rastlamıyor.
YouTube'a gireceksin abla, YouTube'da
Ha, YouTube mu?
Rastlarız değil mi?
kanalımıza girip bakacaksın orada, oradan seyredeceksin.
Hmm. Gör bir arada rastlıyoruz sağ olasın.
İşte e, sebeplerine bugün mesela bu ekonomik diyelim fiyatlar yükseldi.
E, ya şimdi aslında az
Enflasyon yüksek, faizler yüksek, döviz yükseldi. Bunun sebepleri ne abi?
bunun sebepleri yönetemiyorlar iyi. O e, olabilir.
Dış güçler olamaz mı?
Bak o, o da olabilir.
He?
Çok haklısın.
Biraz önce bir vatandaşı
He,
Ee,
saydım.
doğru. O da olabilir.
Dış güçler dedi mesela.
Ya ama sadece ya hepsinin
Deprem oldu, pandemi oldu mesela.
onlar da dış güçler mi
var payı.
Payı
Bak
yaptı?
mutlaka var tabii.
payı var ama asıl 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 sebep iyi yönetememek.
Payı olmaması mümkün değil. Yönetememek diyorsun yani.
Evet, yönetememek ve iktidara devamlı kalabilmek için yaptıkları harcamalar.
Peki nereye gidecek bundan sonra? İyiye mi gidecek yani bu çarşı pazar fiyatlar?
Yok. Da, da, da,
İnşallah bunlar düşerse tabii ki iyiye gidecek.
Bu şekilde
Bu şekilde batağa gidecek.
bak bir şey söyleyeyim.
Ne?
Türkiye'nin şeyi var.
Ne?
Potansiyeli var. Eğer iyi bir yönetim olursa ama bir anda
Bana bile versele ben bile daha güzel yönetirim ülkeyi.
bir
abla seni yönetime koyduk.
Yemin et.
Bir dakika.
Ha.
yani
Ekonominin başına koyduk seni. Yetkiyi verdik. Ne yaparsın? Anlat bakalım bize. Çözüm anlat.
Her şeyi, her şeyin kısıtlarım.
Çözüm. Heh. Neyi mesela kısıtlar?
Ve her şey lüks hayatı bir müddet kaldırırım.
Kimden?
Bütün şey bürokrattan, siyasetten,
ya şey daha daha
Kamudan yani.
evet,
daha
Kamudaki israfı mı
hepsini
ha
kaldırırım diyorsun.
kaldırırım hepsini.
Ama yaptı ya Mehmet Şimşek, A dörtlerin
Tabii ne
nerede?
arkasını kullanın dedi.
git.
Ne nerede?
Memurların servislerini iptal etti. Az
Ama ne ama
Tabii tabii
şey mi bunlar yani?
nerede?
altındaki arabaları alırdım. Nasıl el alem işe gidiyorsa öyle gideceksin.
E nasıl görev yapacak adamın altındaki arabayı alırsan?
Nasıl mı?
Evet.
Ya ya görür görür.
Sen ben nasıl yapıyoruz?
Ya bir de bürokrat sayısı da çok fazla.
Bisikletle işine giden var, bisikletle.
Bürokrat sayısı o kadar şeye korumaya ihtimal var mı?
Bitmez annem, bitmez.
Abla bir geç, duydunuz mu haberlerde, gördünüz mü?
Bitmez, hiç bitmez.
Ee, bir tane bürokratın evinden yirmi altı kilo külçe altın çıkmış. Düğünlerde takılan takılardan oldu bunlar demiş.
Ya
Nasıl?
Tabii tabii ne demezsin.
ben inanmam, inanmayız ama ben duymadım onu yani.
He? E, duydun mu?
Onu, onu duymadım.
Ben de ben duymadım.
Duymadın mı? yirmi altı kilo.
Ha, yirmi altı kilo.
E şeyleri bizim duyduğumuz
Düğünlerde takılmış yani.
Acaba o kara para alan alınanlar olmasın o?
Yok canım, öyle olsa öyle olsa mesela adamı tutuklamazlar mı?
O alt. Tutuklamazlar.
Öyle olsa mesela.
Yok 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 yok.
ve bak
O Halk, Halk Partili olsa
Demek ki düğünde takılmıştır.
tarafsa tarafsa
tutuklanırdı. A K P'li olduğu için tutuklanmamıştır. Ya da M H P'li.
Ama ama yapmış olsa tutuklanır ya.
yok yok yok.
He?
Yok ne tutuklanması?
O, ama ortağı var. Tepede ortağı varsa nasıl tutuklayacaksın onu? Daha tepede ortağı var.
Yavrum bitmez, bitmez, bitmez.
Mesela Dilan Polatlar vardı. İşte e, arabalarına, villalarına el konuldu.
Ha tabii. Onu o, onun hepsini alırdım.
Sonra saldılar mesela. Değil mi? Demek ki
Dolarlarla bugün de yapmıştı saçına.
e,
Ya bizim Türkiye'de saymak
Onu onu çıplak bırakırdım böyle atardım yolun üstüne.
ama suçsuz demek ki.
Tabii.
say, bak saymakla bile Me,
Onun kazandığı para hükümet,
Suçlular içeride.
Mer, Merve
onun kazandığı para
Suçlular içeride abla.
Merve Kamak, Kavakçı'nın
hükümetle ortaktı onun için.
Sen adalete güvenmiyor musun abla?
maaşları
Ha?
Adalete güvenmiyor musun?
Ne adalet? İsim koyarsan isimdir. Adalet. Allah adalet mi bu bu dünya?
Adalet yok.
Adalet diye bir şey yok. Onu geç.
Ne hak, ne hukuk, ne adalet. Gerçekten yok.
Onu geç, o yok.
İnşallah olacak. Bak ben seksen yaşına bir sene kaldı.
İnşallah.
Ben böyle bir yönetimi hayatımda düşünmezdim bile. Bu kadar da olmaz ya.
İşte AK Partililer de öyle diyor. Böyle bir yönetim gelmedi diyorlar.
Heh. Evet, evet, evet. Onlar, herhalde onlar haklı.
Gelmedi diyorlar. Eğer bunlar olmasa ülke batar diyorlar.
Doğru diyor, doğru diyor.
Çoğunluk onlar olduğuna göre onlar haklı.
Öyle diyorlar abi.
Evet, evet. Ço
Onlar da öyle diyor.
Yakında
çoğunluk
Ben de şimdi kafa gidiyor bende yani.
batırırlar merak.
gitmesin. Sen de röportajına devam et. Çok güzel.
Peki teşekkür ediyorum.
Başarılar. Hadi.
Te- teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Merhaba. Gel.
Merhaba.
Sende bir karizma görüyorum. Bir felsefi durum da görüyorum.
Abi gözlük kullanma vaktin gelmiş o zaman demek.
He?
Ben de ti- karizma görüyorsan
Gö- gözlük zaten kullanıyorum yani. Bir karizma yok mu sende şimdi?
e, e, bu
Sen kabul etmiyor musun?
var mı arkadaşları soralım.
Var var.
He?
Varmış abi.
Kendini niye küçümsüyorsun öyle? Bir aşağılık duygusu, kompleksi mi var sende?
Yok be abi ya.
He? Gayet de güzel, karizmatik bir arkadaş değil mi?
Çok karizmatik.
<laughs> Abi bi- biraz
Bence karizmatik. Sanki böyle bir okuyan bir tipe benziyor.
ya işte duruma göre değişir.
Yani biraz felsefe melsefe var diye hissediyorum.
Sanatçı kişiliği var gibi sanki böyle.
Sanatçı kişiliği olabilir, evet.
Güzel sağlı sollu beni ablukaya aldınız, hadi bakalım.
Evet. Evet, sanatçı kişiliği de olabilir. Nasıl, hayat nasıl gidiyor?
Abi rutin gidiyor düz normal.
Rutin gidiyor.
He.
Genel gidişata baktığın zaman nasıl?
Hangi genel gidişat abi?
Ekonomik durumlara, genelde ekonomiyi soruyoruz biz.
Abi ben kendi ekonomime bakarım. Benim ekonomi benim ekonomim beni götürüyor, öldürmüyor.
Senin ekonomin nasıl? Senin ekonomin götürüyor. İşte emekliler, işte asgari ücretliler, dar gelirler şikayet ediyor.
Öldürmüyor, süründürüyor.
Neden?
Doğrudur abi. Onlar da haklı çünkü. Ay,
Haklı mıdır onlar yani? Geçinemiyor mudur? Nankörlük mü yapıyorlardır?
valla o, o durumda ben de olsam ben de geçinemezdim herhalde.
Ama mesela bir kısım vatandaşlar diyor ki onlar diyor yalan söylüyor, geçiniyordur diyor. Bakma sen onlara diyor, nankörlük yapıyor onlar diyen dayılar var mesela.
Abi herkes kendi hikayesinde haklıdır yani, diyeyim şimdi.
Sence ekonomi sıkıntılı?
Bence ekonomi be- ben kendi açımdan bana göre bir sorun yok.
Kendi açından değil, genel olarak diyoruz.
Genel olarak yorum genel olarak yorum yapmak da bana düşmez bence.
Ekonomi sıkıntılı mı? Niye düşmez? Sen vatandaş değil misin?
E, ben e, ben vatandaşım, benim yapabile e yani olmasın mı?
Bir çekingenlik mi var?
Benden çekinmene gerek yok.
Yani ben ben senden çekindim sen
Benden de çekinmene. Benden de çekinmene gerek yok. Kameramandan hiç çekinme zaten.
<laughs> değil mi? O, da, o zaten konunun içinde değil.
Anlamaz o zaten. O anlamaz zaten hiç konuları.
Öyle be abi.
Ya iyi diyeceksin ya kötü diyeceksin.
O- Ben orta yolda takılıyorum.
Diyemiyor.
Değil mi? Olabilir.
Demeyerek aslında cevabı vermiş oluyor, öyle değil mi?
Ha, bak demek
He?
Tabii.
ki sen de abi
He?
İyi olsa iyi derdi.
okumuş bir abiye benziyorsun.
He?
Değil mi?
Sen de
Güzel olsa iyi olsa iyi derdi hemen.
İyi derdi yani.
sen de oku, okuyuş fel, felsefi bir abiye benziyorsun sen de.
Evet, biraz okuyoruz. Konfüçyüs, Sokrates falan okuyoruz yani.
Bak aynı sen işte.
Değil mi?
Aynı. Bu da aynılarını okuyor.
Öyle yani ben
Peki nereye gider bu gidişat sence? Var mı bir çözümün bu sıkıntılarla alakalı? Genç olarak.
abi s-
Ne yapmamız gerekir? Senin önerin ne?
Ne yapmamız gerekiyor? Ne yapılması gerekiyor?
Valla benim bir önerim yok ya. Şöyle söyleyeyim.
Mesela gelir dağılımının <clears throat> adaleti sağlamak için neler yapmak gerek?
Buna, ya dedi, buna cevap verecek olan ben değilim dediğim gibi ama, ama bir aksiyon olursa arkasına takılırız diyelim.
Adam tam felsefi konuşuyor ya.
Değil mi?
Ya bu kadar ama.
Etliye sütlüye karışmıyor.
Neyse <laughs> hiç, hiç karışmamakta fayda var.
Vallahi karışmıyor ha. Sen ne diyorsun peki? Sen ne diyorsun?
Ben de etliye sütlüye karışmam normalde de. Ne?
Sen nasıl görüyorsun?
Ben nasıl görüyorum? Zengini çok zengin, fakiri çok fakir görüyorum.
Zengini çok zengin.
Fakiri çok fakir görüyorum.
Neden oldu böyle? Sebepleri nedir?
Yani ben geçmişte araştırdığımda geçmişte de böyleymiş.
Geçmişte de öyle. Doğru.
Hala öyle.
Doğru. İşte niye düzeltemiyoruz yani?
Bundan sonra da bundan, bundan sonra da böyle olacak.
Niye düzeltemiyoruz?
Niye düzeltemiyoruz? Çünkü her zaman aynı halk aynı şekilde devam ediyor zaten. Bizim halkımız çok öyle potansiyele sahip değil bence.
Yani gittikçe daha iyiye gitmemiz gerekmiyor mu? Mesela Almanya ikinci Dünya Savaşı'ndan çıktı. Japonya ikinci Dünya Savaşı'ndan çıktı. <clears throat> Adamlar uçtular mesela.
Ama işte onlar Alman.
Sanayide, teknolojide uçtular mesela.
Onlar Alman, biz Türk'üz.
Niye onlar uçtu da biz niye uçamıyoruz?
Biz Türk'üz çünkü.
Onların kanadı var da bizim kanadımız yok mu?
Biz Türk'üz çünkü.
Onların gençlerinin okuyan beyinlerinin kafaları çalışıyor da bizim gençlerimizin okuyan gençlerimizin kafaları çalışmıyor mu?
Farklı yönde çalışıyor bizimkilerin.
Farklı yönde çalışıyor.
Tabii şöyledir mesela, birisi Almanya'da bir şey icat yapar. Bizim Türkler de kafası çalışır ama biz onu kırmaya çalışırlar. Korsanlığı yaparlar.
Ben öyle düşünmüyorum.
Onun gibi.
Tabii o ülke içerisinde öyle e, de mesela e, ben bir şey dinlemiştim.
Öyle.
E, Cem Uzan anlatıyordu. Hollanda'da bir çip veya çip üreten makine fabrikasında bin tane Türk mühendisin çalıştığını söyledi.
Tamam, ben bir toplumdan bahsediyorum.
Bak Türk Türk gençleri bunlar. Hollanda'da bir çip fabrikasında çalışıyor.
A- ama işte burada değil, orada yapabiliyor onu.
Niye burada yapamıyor işte? O gençlerimizi biz niye kullanmıyoruz?
İşte bizim toplumumuzda köreliyor onlar.
Adamı okutmuşuz abi bak. Adam yirmi beş yaşına kadar okumuş. otuz yaşına kadar master'ı, yüksek öğrenimi falan değil mi? Doçent, moçent yani bilmem ne olmuş. Ondan sonra bonservis bedeli olmadan adamı Avrupa'ya göndermişiz abi. Bon, bonservis bedelsiz bir futbolcu gibi.
İşte bizim halkımız...
otuz yıl harcamışız biz bu delikanlıya.
Tamam öyle işte fut...
Niye bunlar o Amerika'da, Hollanda'da, Almanya'da mühendislik yapıyorlar da burada yapsalar?
E tamam futbolda da öyle işte seksen milyon nüfustan futbolcu çıkmıyor ama beş milyon nüfustan futbolcu çıkıyor. Nasıl oluyor? Adam iki milyon nüfusu var, dünyanın ünlü topçusu var. Bizde yok.
İşte biz niye yapamıyoruz? Alman'ın yaptığı penseyi biz niye yapamıyoruz? Pense ya pense pense.
Türk'ün kafası başka çalışıyor bence. O yüzden. Biz farklı önemsemiyoruz. Şimdi Avrupa'da adam dese ki oğlu ben futbolcu olmak istiyorum. Tabii ki der. Şuraya göndereyim, buraya göndereyim. Bizdekiler derse futbolcu olacağım desen babana dayak yersin. Git bir sigortalı işe çalış der. Devam et der. Kafa yapısı farklı bizim Avrupalılardan. Türk kafası farklı.
Ama çocuğun yani kabiliyetini tespit edip kabiliyetine göre yönlendirmek gerekmiyor mu? Biraz hem anne baba hem de okullarda eğitim.
Tamam. İşte bizim toplumumuzda yok o.
Yok.
Avrupa'nın en eski filmlerini izle. Amerika'nın en eski filmlerini de izle. Öğrencilerin hep bir ana yan bir uğraşısı var. Bir enstrüman çalar, bir spor dalıyla ilgilenir. En eski filmlerinde bile bu var. Ama bizde yok.
Ben çocuklarımı yabancı bir ülkede okula gönderdim. Küçüktüler. <clears throat> İlkokula gönderdim. yedi sekiz sene kaldım bir ülkede. Ee, ilk okulda bir eğitim vardır, bir de öğretim vardır. Öğretim nedir? İşte matematik, işte coğrafya, bilme tarih falan filan. Bu öğretim. Bir de eğitim var. Eğitim. Eğitilmiş insan. O ilkokul sınıflarında tamamen eğitim veriyorlar. Yani ders yüklemiyorlar çocuklara ve senin dediğin gibi el becerileri, sanat, spor, neye kabiliyetini olduğunu da ilkokulda çocuğun tespit ediyorlar.
Tabii bakma.
Ona göre bir yönlendirme yapıyorlar. O çocukta ne oluyor? Haliyle en kabiliyetli, en istekli olduğu dalda ne oluyor? Başarılı oluyor.
İşte bizde on yedi on sekize kadar herkes aynı eğitim alıyor.
Adam burada futbola yetenekli ama biz adamı kimya mühendisi yapmak istiyoruz.
İşte o.
Adam kimya mühendisi, annesi babası futbola yönlendiriyor. Aslında kimyada süper mesela olacak, değil mi?
Evet işte bizde o toplum geneli öyle. Hep de öyle devam eder büyük ihtimal. Değişmez. Değişmiyor.
İşte biz de kanayan yaraya parmak basmış olduk seninle. Biraz daha sanki biraz daha etkili oldu arkadaşın söylemi.
Basabildiğimiz kadar diye. A- Arkadaş biraz daha bana göre şey ya.
He?
<laughs> Biraz daha ak- aktif diyelim.
Kendini gizliyor he? Kendini gizleyen bir tip.
Tam tersine
Maske şart.
He?
kendine o açık etti.
Maske şart.
Maske şart. Maskesiz olmaz.
Maskesiz olmaz. Her yerde her şey söylenmez.
Aynen. Katılıyorum sana. Çok teşekkür ediyorum. Size
Biz teşekkür ederiz.
Size de kolay gelsin.
başarılar diliyorum hayatta. Tamam.
Kolay gelsin.
Sayın filozofum. <laughs> Abla alışverişten mi? Nasıldı fiyatlar çarşıda pazarda?
Harika.
He? Nasıl fiyatlar?
Harika.
İyi mi?
Harika. Şov yapıyor.
Şov yapıyor. Onun için bütün poşetleri doldurmuşsunuz ya.
Şov yapıyor.
Kaç poşet maşallah? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
He, he- hediye bunlar bizim değil. Bunlar
He?
Turşu ya.
bizim değil, turşu.
He? Turşu abi turşu.
Parasını gönderen alır malı.
Kaç para abi?
Vallahi ayıp sözü ki, kilosu sekiz yüz lira.
Kilosu turşunun sekiz yüz lira.
Hayır yani şey e, iki yüz lira.
He? Ha iki yüz lira kilosu.
iki yüz lira. iki yüz lira. iki yüz lira kilosu.
Kilosu iki yüz lira. Diğer fiyatlar nasıl? Balık falan nasıldı balık?
Ya rezalet canım. Aa, şu <laughs> çok pahalı.
Pahalı. Çinekop bin iki yüz liraydı.
bin iki yüz olmuş mu? üç gün önce bin, bin liraydı.
Vallahi bin iki yüz lira. Abi bin lira da çok yani, bin iki yüz liraydı. Nasıl alacağım şimdi bin iki yüz lira?
Nereye gidecek bu enflasyon, düşer mi peki?
Yani Allah yardım etsin. Çok güzel düşer.
He, düşer mi?
Çok güzel düşer. Çok güzel düşer.
Ama Mehmet Şimşek dedi ya abi iki bin yirmi beşte dedi her şey daha iyi olacak dedi.
Pa, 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 padişahım çok
Tabii daha iyi olacak.
He?
yaşasın.
Mart'tan Mart bilmem Şubat'tan iyi olacak dedi ya.
Evet aynen öyle. Olmadı mı?
Ol- olur olur çok bekler.
Olmadı.
Balık kavağı çıkınca olur onlar.
Padişahım çok yaşasın.
Ha, aynen öyle.
Manda yuva yapmış söğüt dalına.
Allah sonumu Allah, Allah sonumuzu hayır eylesin.
Bak onu diyor abla, değil mi?
Bak.
O türküyü mü söylemeye başlayacağız?
Aynen öyle. Tabii bak tam yerine söyledin. Ben Kastamonuluyum zaten.
Tamam. <laughs>
<laughs> Yavrusunu sinek kapmış gördün.
Değil mi? Sen tamamını bilirsin. Ben o kadarını hatırlıyorum.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle. O zaman iner enflasyon. Nas var nas. Okuyun. Kimse okumuyor ondan düşmüyor.
Nas var da e, faiz yüzde elli. Na, nasıl yapacağız bu işi?
İşte ki
Dünyanın en yüksek ikinci ülkesiyiz faizde.
hayır, nas var da nas'ı
He?
Tabii tabii.
okuyan olmadığı için.
Nas olmasa kaç olur? He?
Nas olmasa
Oo, tek biz biz birinciyiz bence. İkinci falan değil yani.
Ha, ikinciyiz şu anda. Bizden önce sanıyorum Venezuela var galiba.
Yok, onlar bizden daha iyidir.
Venezuela. He?
Onlar bizden daha iyidir.
Venezuela birinci, biz ikinciyiz. Eğer nas olmasa ne olurdu faiz?
Oo, bize kimse yetişemezdi.
Ama faiz sebep, enflasyon sonuç değil mi efendim?
faiz
Öyle öyle
He?
sebep.
öyle. Öyle.
Ee,
Enflasyon sonuç.
Ya güzel, boş ver şimdi. <laughs> Şimdi ağzımız.
Tridine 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 bandım.
Sonra alacaklar bizi içi,
sonra beni içeri
Tridine tridine.
içeri alacaklar.
alırlar. Çok güzel şeyler söylerim ben de.
Tür, türkü, türkü söyleyelim. Boş ver siyaseti.
Türkü söyle. Ha.
Tridine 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 bandım. Para verip aldım.
Bedava mı sandım, para verip aldım.
Para verip aldım. Bedava mı sandın?
Aynen öyle.
Para verdiniz mi siz bu poşetlere?
Aynen öyle.
Verdiniz değil mi? İyi. Allah selamet versin.
Sağ ol size de.
İyi hadi.
Kolay gelsin.
İyi. Hayırlı günler. Ve nasılsın?
Yer var ya.
İyi misin?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi şükürler olsun. Hayat nasıl gidiyor?
İyi abi, ne yapalım?
Ablayı gezdirmeye mi çıkarttın?
Takılıyoruz. Evet abi, ablayı gezdirmeye çıkardık.
Abla, bu şimdi sen bu dondurma isteyecek misin?
Değil mi?
İstemeyecek misin? Niye? Alacak mı çocuğa dondurma?
Alacağız abi, almaz mıyız?
Alacağız diyor. O da babayı düşünüyor yani masraf olmasın diyor, öyle mi? He? Masraf <laughs> olmasın diyor.
Aynen.
Allah Allah.
Aynen abi.
Nasıl abi çarşı pazar fiyatlar?
Fiyatlar uçuk abi, ne olacak ya?
Şimdi çocukları yemeğe mi götürüyorsun? Bir restorana otur, şurada bir İskender ısmarla çocuklara.
Yo abi, alışveriş. Tamam abi, maaşı bırakırız artık.
He? Üstüne de şurada meşhur bir künefeci var.
Aynen.
Künefeciye götür.
Ma- maaşı bırakırız artık.
O kadar mı? Tutar mı o kadar?
Olmaz mı?
Hadi ya.
Yani abi.
Eyvallah. Yani götürmeyeceğim sen şimdi yemeğe.
Çocukları yedireceğiz, biz kalkacağız abi aç.
Çocukları yedireceksin.
<laughs> Biz aç.
Siz yengeyle yemeyecek misiniz?
Yemeyeceğiz aynen.
Durum bu mu?
Aynen abi, durum bu.
Peki, teşekkür ediyorum efendim.
<laughs> Teşekkür ederiz abi.
Size iyi günler, iyi günler diliyorum.
Kolay gelsin. İyi günler abi.
İnşallah hep birlikte yemek yiyeceğiniz günler gelir.
İnşallah abi. Hayırlısı.